Sayın Başkanım, zirai don felaketi ilk olarak Şubat ayının sonunda Adana, Mersin ve Antalya'da birlikte yaşanmıştır. Aradan geçen yüz günü aşkın süre içerisinde zirai donun hasar tespiti dahi açıklanmamıştır. Peki bu yüz gün boyunca bu çiftçi ne yapmıştır, ne yapacaktır? Herhangi bir yargısal operasyon nedeniyle anında olağanüstü toplantılar yapan borsalara, faiz piyasalarına, kur piyasalarına yönelik tedbir alan bürokrasi niçin zirai don ve kuraklık karşısında etkin bir tutum sergilememektedir? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kurulan komisyonun uzun vadeli bir çalışma yaptığı açıktır. Ancak Komisyon Başkanı Sayın Tüfekçi'nin beyanatına göre yapılacak ilk ödemelerin en erken bayram ardında yapılması planlanmaktadır. Peki bu süreç içerisinde çiftçinin hali nedir? Oysa biz biliyoruz ki zaten parsel bazlı bir incelemeden kaçınılmış, bölgesel incelemelerle ortalama yüzde altmış beş yetmiş gibi hasar oranları tespit edilmiştir. Kimin ne ektiği bellidir. Hasarın, yani zirai don hasarının gerçekleştiği gün itibariyle her çiftçiye alacağı muhtemel ödemenin yarısını hesabına geçirerek onları rahatlatmak söz konusuyken bugüne kadar neden gereken yapılmamıştır?